Arkadaşlar Bursa teleferik vlog. Evet arkadaşlar, şu anda teleferikten indik arkadaşlar. Sarı alandayız. Birazcık daha gidecektik arkadaşlar ama çalışma olduğu için gidemedik. Şu anda biz buralarda birazcık takılalım. Sonra tekrardan videoya başlatacağız.
Haydi buradaydı.
Şimdi de dolanmaya devam ediyoruz. Evet babacığım, düşüncelerini alayım.
Baban kendini dağlara vurdu. Bugün kendime tatil yaptım.
Bence iyi yaptık baba.
Kendime özel tatil yaptım bugün.
Bu bir yere bunun sonuna kadar.
Bugün gez yarın yat.
Aynen öyle.
Yok ya böyle gidelim yani, anladın mı? Ne için gidiyorum? Dağa geldik, oturmanın çakılmanın bir anlamı yok.
Yani.
Şimdi yürüyelim, akşama kadar gideriz.
<laughs> 7'ye kadar vaktimiz var burada.
Yok ben 7'ye kadar durmam.
Evet arkadaşlar, biz dolanıyoruz. Ayımı çıkar. Eyvah. Arkadaşlar şu anda Noto'nun kamerasına geçtim. O yüzden sesim ve kalitem müthiş geliyor olabilir. Sesim ve görüntü kalitesi. Evet, buralar böyle. Birazcık da etraf çekeyim. Bu kamera müthiş ya.
Evet arkadaşlar, şu anda GoPro'ya geçtim. GoPro değil aslında, aksiyon kamerası. Uludağ'dayız. Evet. Evet, müthiş. Ben de gibi buradaydık. Şimdi saat 2 oldu. Buralarda bayağı dolandık arkadaşlar. Ormanın içine doğru geldik. Şimdi arkadaşlar geri dönüş yoluna doğru, telefonda sinek var. Neyse, geri dönüş yoluna doğru arkadaşlar gidiyoruz. Öyle belki arkadaşlar bir şeyler yeriz falan. Onları zaten çekerim yersek. Sonra teleferikle arkadaşlar aşağı doğru ineceğim. Evet. Burada herkese kendi mangalını getiriyorlar. Siz de pişiriyorsunuz. Evet. Güzel bir yer. Evet, Beyza yemek yapıyoruz diyor. Şöyle pişiriyoruz ve yiyoruz. Evet, görüşürüz. Sonra babam. Evet babacığım, duygu. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şimdi burada biraz park var. Beyza oynuyor. Beyza çatıya mı çıktı? <laughs> Evet Beyza her yerde Beyza.
Çatıya çıktı.
İn aşağı oradan <laughs> düşersin.
Arkadaşlar çok güzel. Şimdi, isterseniz sizi çekeyim şöyle, abim versin bana.
Al, düşürme.
Tamam. Böyle arkadaşlar. Bunlar böyle. Oturuyoruz orada. Toprakta. Abimin camdan bakıyormuşum. Güzel, buradan da göster.
Tamam ver ver hadi, gerek yok.
Böyle.
Kamerayı alabilir miyim Beyza'cığım?
Arkadaşlar çatı böyle. Bir dakika.
Beyza kamerayı ver, kamera.
Çatı böyle. Abime veriyoruz.
Evet Beyza burada arkadaşlar.
Arkadaşlar ivmeme görün bakalım. Ben nasıl?
Beyza ine dursun, ben buradan ine durayım hadi.
Arkadaşlar bir de başka mantık göstereyim size.
Göstersen.
Göster.
Evet burada. Ne lan?
Arkadaşlar biz et yemeye geldik. Et yiyeceğiz. Ey dur, ben de geleyim.
Aha. Yalnız buradan düşüyorum. Taşımıyor Beyza bu beni. Evet neyse arkadaşlar. Şimdi biz teleferiğe doğru ilerlerken, teleferiğe binerken de çekerim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Tutunma.
Evet arkadaşlar, teleferikten çıktık ve gidiyoruz. Dırırın dırın. Gidiyoruz. Dırırın dırın. Hadi gidelim. Çocuk yanlış yoldan gidiyor. Hadi videoyu bitir.
Yani bay bay, like atın.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay. Evet.